Memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşme şartları gereği ekstra %7'lik zamları da söz konusu. Özgür Kaya, Bağkurlulularımızın en düşük emekli maaşı 2500 lira. Gelecek olan %40'lık zamla birlikte bu rakam 1000 lira ilaveyle 3500 liraya yükselmiş olacak, ifadelerini kullandı. Emekli ve memur enflasyon farkı yüzde kaç? Emekli ve memur zam oranı ne kadar olacak? Enflasyon rakamları genelinde zam oranına sahip olan emekli ve memur Mayıs ayı rakamları sonrası Haziran enflasyonu için geri sayıma başladı. Mayıs ayı enflasyon rakamları bugün açıklandı ve yılın ilk 5 ayındaki oran ortaya çıktı. Peki, emekli ve memur enflasyon farkı yüzde kaç, zam oranı ne kadar olacak? Binlerce memur ve emeklinin gözü enflasyon rakamlarına çevrilmiş durumda. Yılın ilk 4 ayına ait rakamlar geçtiğimiz aylarda açıklanmıştı. Mayıs ayı rakamları ise bugün duyuruldu. Mayıs enflasyonu ne kadar? TÜİK 3 Haziran 2021 Perşembe günü enflasyon rakamlarını duyurdu. Açıklamada yer alan bilgilere göre Mayıs ayı enflasyonu %0,89 oldu.